eBay'dan gerçekten satın alabileceğiniz, yani lanetli olduğuna inanılan yedi ürpertici perili bebek. Barbara ile tanışın. Barbara çok aktif bir ruhtur. Etrafta olmadığımda diğer tüm ruh bebeklerimle etkileşime giriyor. Barbara her ruhun ve kişinin iletişim kurmasını ister. Öldürüldüğünde yirmi dokuz yaşındaydı. Barbara hırpalanmış kadınlara yardım eden bir sosyal hizmet görevlisiydi. Yardım ettiği kadınlarla yaptığı görüşmede öldürüldü. on ikisi de o gün ölmüştü. Seni Karizma ile tanıştırmak istiyorum. Karizma içte ve dışta muhteşem bir ruhtur. Karizma daha yüksek bilince yükselmenize yardım etmek için burada. Rüya sırasında size hayati bilgiler verecektir. Bu bilgiler iyileşmenize, yaratıcı yeteneklerinizi arttırmanıza ve kişisel gelişiminize yardımcı olmaya yöneliktir. Mesajlarını yakından dinleyin. Karizma çok bilge ve anlayışlı bir ruhtur. Onun telepatik güçleri ona sahip olduğunuz sürece yoğunlaşma eğilimindedir. Zaman geçtikçe onun varlığının giderek daha fazla farkına varacaksınız. Bir gözün köşesinden beklenmedik bir mavi ışık parlaması görebilir veya genellikle küre olarak adlandırılan bir ruhsal enerji küresi görebilirsiniz. Bu his başlangıçta sizi şaşırtabilir. Sadece karizmanın yanınızda olduğunu ve daha yüksek bir bilinç durumuna ulaşmaya çalışırken yeteneklerinizi geliştirmenize yardımcı olduğunu fark edeceksiniz. Veronica evimde kaldığı günden beri biraz ürkütücüydü. Çığlıklar ve ağlamalar duyuyorum. Çok fazla gölge gördüm. Bir gece evimin mutfağında yirmi otuz tane siyah örümcek görmüştüm. Bunların şakası yoktu. Koridorda ve tavan arasında sesler duydum. Uyuyamıyordum. Veronica'nın kötü olduğunu düşünmüyorum. Çok garip bir ruh. Kayıp mı yoksa geçmişini yeniden mi yaşıyor? Ondan garip bir koku geliyor. Evde yalnız olmadığımı ve izlendiğimi hissediyorum. En çok da geceleri aktif. Kapımı çarpıyor ve birçok küre görüyorum. Veronica on altı yaşında öldürüldü. Mezuniyet gecesi erkek arkadaşlarıyla hararetli bir konuşma yaptıktan sonra eve doğru yürüyordu. bin dokuz yüz elli dörtte öldü. Aynı şeylerin olup olmayacağı hakkında size teminat veremem ama lütfen büyük bir kalbe sahip olun. Katie bulunduğu her yerde soğuk noktalar yayarak aktif enerji gösteriyor ve zaman zaman gözlerinin bir açık kehribar rengine dönüştüğünü gördüm. Özellikle dışarıda yağmur yağdığında ve şimşek çaktığında aktiftir. Bu zamanlarda benimle telepatik olarak iletişim kurabiliyor. Tarot kartları ve kehanet kartları ile benimle iletişime geçiyor. Ona sık sık doğrudan soru soruyorum. Genellikle hoş, yavaş bir esinti şeklinde eşlik ediyor. Her ne sorarsam sorayım benimle ilişki kurmaya hazırmış gibi görünüyor.
Bu oyuncak bebek yıllar önce edindiğim bir oyuncaktı. bin dokuz yüz doksan sekiz sanırım. Başlangıçta anneme verildi ve özel olarak bizim evimizde tutuldu. Gözlerinin olmayışı gerçekten de ürpertici olmasına sebebiyet veriyor. Annem ilk başta bunun özensizlikten kaynaklanan bir tesadüf olduğunu düşündü. Ancak kısa süre sonra bu oyuncak bebekte ürkütücü görünümünden çok daha fazlası olduğunu fark etti. Gözleri kayıp olsa da kafasında hala sallanan biri var. İlk başta pek düşünmedi. Etrafta tıkırdayan bir şey olmasın diye başıboş küresini birkaç kez kafasından çıkarmaya çalıştık. Çok deneme yapmamıza rağmen kafasının içindeki gözlerini çıkartamadık. Gözün rastgele normal yerine yapıştığını fark etmeye başlayana kadar bu bir sorun değildi. Bazı sabah ve geceler geç saatlerde onu tek gözle yerinde bulurduk. Onu tek gözüyleyken asla kameraya çekemedim. Ama belki daha deneyimli ve iyi bir auraya sahip biri bunu başarabilir. Hem kendim hem annem hem de medyum bir arkadaşımla bu oyuncak bebek ile bağlantı kurmaya çalıştık. Adını öğrenmiş gibiyiz ama yüzde yüz emin değiliz. Gözün yerinde olduğuna birkaç kez şahit olduk. Gerçekten takılıp takılmadığına emin olmak için dokundu ve kıpırdamadı. Bu oyuncak bebek Pamela adında on iki on dört yaşlarında bir kızın ruhunu taşıyor. Trans ile otomatik yazma ve sarkaç kullanarak bir medyum aracılığıyla birçok seans gerçekleştirdik ve birçok sorumuzu yanıtladı. Ölmeden önce kardeşiyle çok yakın olduğunu öğrendik. Victoria döneminde yaşadığı ve perili bir evde ikamet ettiğini söylüyordu. Ölmeden önce diğer tarafa geçmek yerine bu bebeğe bağlanmaya karar verdiğinden şüpheleniyoruz. Kardeşinin ruhu bazen ziyarete gelir ve çevresinde zayıf bir oğlanın insan gölgesi ve bir erkekle bir kız arasındaki konuşmaya benzer sesler duyardık. Kıvılcımlar, küreler, ışıklar gördük. Bazen elektrik arızaları yaşadık ve farklı yerlerde nesneler bulduk. Buraya geldiğinde ilk başta utangaçtı ama diğer ruh bebekleriyle arkadaş olmaya başladığı andan itibaren kendimden daha da emin hissetmeye başladı. Bu bebek Christine'in ruhunu taşıyor. Onunla temasa geçtiğimden beri çok tuhaf. Doğruyu söylemek gerekirse tamamen ürpertici olaylar fark ettim. En sıra dışı olanlardan biri de bir gün kayıt yapmaya karar verdim. Kaydı oynatırken bir kadın sesinin Christine dediğini net bir şekilde duydum. İtiraf etmeliyim ki bunu duymak beni gerçekten de ürpertti.